Ali Karahasanoğlu. Sülün Osman'ın paylaşımı. yüzde otuz beş C H P, yüzde on beş İYİ Parti, yüzde on beş diğerleri. Ekrem İmamoğlu'nun inşaat yaptığı alanın önündeki belediyeye ait yeşil alanı kendisine aitmiş gibi göstererek daire sattığı ve dolandırıcılıktan yargılandığını öğrenince tespitimi yapmıştım. Modern Sülün Osman'la karşı karşıyayız. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Galata Kulesi'ni bir köylüye satmaya kalkışan, Dolmabahçe Sarayı önündeki saate bakanlardan para isteyip ardından da o saatin büyük gelir getirdiğine inandırıp satan Sülün Osman. iki bin on dokuz Türkiye'sinde Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak karşımızdaydı. Seçim öncesinde israfı önleyeceğizle başlayıp liyakat, liyakat, liyakat çok önemli. Liyakate çok büyük önem vereceğiz diyen Ekrem İmamoğlu. Liyakat ötesi kavramları çatır çatır yıkacağız diyen Ekrem İmamoğlu. Algı mühendislerinden aldığı profesyonel destekte size bir şey söyleyeyim mi? Liyakat çok güzel bir şey paylaşımları yapan Ekrem İmamoğlu, koltuğa oturur oturmaz seçimi kazanmak için açık ve gizli ittifak yaptığı tüm bileşenlere, yani İYİ Parti'den başlayın H D P'ye hatta diğer küçük ortaklara varıncaya kadar hepsine ince ince yapılmış hesaplamalarla koltukları dağıtırken, ayan beyan ortada olan hisse paylaşımını görüp eleştirdiğimizde hiçbir utanma emaresi göstermeden arkadaşlarımızın yaptığı incelemeler liyakat ve tecrübe üzerineydi ve bu kavramlar üzerinden hareketle tercihler yapıldı. Bize sunuldu. Biz de detayıyla inceledik, baktık. Başarı, beceri ve liyakat kısmı ile ilgilendik, atamalarda bu yönde yapıldı diyen Ekrem İmamoğlu bize yutturamazdı ama anlattıklarını bazılarına inandırdı. Önümüzdeki tablo belediyenin genel sekreterlik koltuğundan başlayın, yardımcılıklarına, iştiraklerin başına atananlara kadar hepsi milim milim yapılmış adeta bir miras paylaşımını bize göstermesine rağmen Ekrem İmamoğlu'nun Sülün Osman'ın tiplemesindeki anlatımlarına inanmak isteyenleri ikna edemedik. Ve dün itibariyle bir konuşma kaydı ortaya çıktı. on sekiz Ekim iki bin yirmide C H P İstanbul İl Değerlendirme Toplantısı afişi altında yapılan toplantıda yapılmış konuşmalar. Evet, Ekrem İmamoğlu'na ait bir ses yok ama çıkıp inkar edebilir. Beni C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısının konuşması ilgilendirmez diyebilir. Hatta o toplantıda bulunduğunu görüntülerden tespit ettiğimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi C H P Grup Başkan Vekili Avukat Doğan Subaşı'nı tanımadığını da söyleyebilir Ekrem İmamoğlu. Hayatımda hiç görmedim, hiç karşılaşmadım. Kimmiş acaba diyebilir. Biz aktaralım. Okuyucumuz takdir etsin. İstanbul Ekim ayı İl Değerlendirme Toplantısında C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı Özgür Nas sakin sakin anlatıyor.
yirmi yedi yıl önce Adalet Bakanlığı koltuğunda oturan Mehmet Moğultay da benzer bir toplantıda şecaat arz ederken sirkatini nasıl söylemişti? Arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'na beş bin kadro ihdas ettik. Bunu partimin teşkilatına vermeyeceğim de işe ülkücüleri mi alacağım? Tabii ki o kadroları teşkilatımıza tahsis ettik. Katranı kaynatsan da olmaz şeker. C H P'den ne bekleyebiliriz ki? bin dokuz yüz doksan üçte neyse iki bin yirmide de o. Bir partili soruyor. Mevsimlik işçi kadroları var. üç dört aylık işler için neden örgütten alım yapılmıyor? Mehmet Moğultay'ın iki bin yirmi versiyonu Özgür Nas, kadrolara teşkilattan adamları nasıl yerleştirdiklerini izah ediyor. Çoğu arkadaşımız, ilçe başkanlarımız, arkadaşlarımız bunu biliyor ama siz de öğrenin. Atıyorum yüz kişi alınıyorsa otuz beş C H P, on beş İYİ Parti, on beş diğerleri. yirmi yirmi beşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi kariyer üzerinden gidiyor ve süreç bu şekilde. Bizim iki bin üç yüz iki bin dört yüzü söylerken de bir üç yüz dört yüz eksik var. O da belki geçmiş bir yılın sistemin oturmamasından dolayı bir sıkıntı var. O da ilerleyen günlerde çözülür. Demek ki neymiş? Ekrem İmamoğlu'nun liyakati neredeymiş? Liyakat ötesi kavramlar çatır çatır yıkılmak yerine nasıl çatır çatır itiraf ediliyormuş? İlkokul çocuğunu anlatır gibi anlatıyor Canan Kaftancıoğlu'nun yardımcısı. Bak şimdi, belediyeye yüz kişi alıyorsak otuz beş kişiyi C H P'den alıyoruz. on beş kişiyi İYİ Parti'den alıyoruz. on beş kişiyi de bize oy veren diğer anlaşma yaptığımız partilerden alıyoruz. Etti mi altmış beş? yirmi yirmi beş kadar da resmi kanaldan müracaat edenlerden alıyoruz. Hemen bir toplama yapıp diyeceksiniz ki adam paylaştırmış paylaştırmış yine de on kişi daha kaldı. Biz boşuna mı Sülün Osman dedik? O da başkanın hakkı olsa gerek. Şimdi buyurun bize liyakati anlatın. Buyurun partizanlık yapmayacağız vaatlerini izah edin. Buyurun İYİ Parti'nin millet hayrına Ekrem İmamoğlu'na oy verdiğine ikna edin. Buyurun Yavuz Ağıralioğlu'nun bizim kültürümüzde diye başlayan yüksek perdeden aktardığı güzel cümleler eşliğindeki ilkeler ışığında şu işçi alımındaki paylaşımın bir açıklamasını yapın. Buyurun C H P İl Başkan Yardımcısının on beş diğerleri ifadesindeki gizli ittifak ortaklarının payını inkar edin. Utanmayın. Meral Hanım, Müsavat Bey, Yavuz Bey, buyurun inkar edin. Bizim H D P ile hiçbir ittifakımız yok diyenler. Miras paylaşımında bal gibi beraber bölüşüyorsunuz işte. Sen nereden geldin kardeş? Aynı anne babadan değiliz ki demiyorsunuz. Diğerleri başlığı altında H D P'ye de hisse veriliyor, siz de hiç ses çıkartmıyorsunuz. Ve sen Sülün Osman, Beylikdüzü'ndeki imamını da al, Eyüp Sultan'a gel. Yasin'i oku, ardından tövbe et. Yok yok, Özgür Nas'ın anlattıklarından değil.
Bu daha yolsuzluğun küçücük bir damlası. İşçi alımı ne ki? Bu işin iştirak paylaşımı var. Bu işin ihaleleri var. Bu işin kredi alımları, partileriyle peşkeş çekilen belediye imkanları var. Çık itiraf et. Tövbe et Ekrem Bey. Not. Önceki günkü yazıma yorum yapan avukat Zübeyde Kamalak, tespitlerimin doğru olmadığını not etmişti. Yazımdaki yanlış olan ne diye sormak üzere kendisini arayınca sitemlerini iletti. Sürekli tekrarladığım bir iddiama atıf yaparak isnadımın doğru olmadığını, kendisini üzdüğünü belirtti. Ben Zübeyde Hanım'ın belirttiği anlamda bir kastım olmasa da kendisi bu yönde sitemini belirttiği için aynı şekilde amacımın dışında yazımı yorumlayan varsa onların da bilgilenmesi açısından düzeltiyorum. iki bin on üç yılında başörtülü olarak duruşmaya girdiğinde kendisine engel çıkartan hakime karşı yürüttüğü hukuki mücadelede eşi Mustafa Kamalak da Zübeyde Kamalak'ın yanında olmuştur. Benim aslında kastım o tarihte Danıştay'ın başörtülü olarak avukatlık kimliği alınabileceğine dair kararı olmasına rağmen Ankara'daki solcu bir hakimin keyfi olarak Zübeyde Hanım'a zorluk çıkarttığında Mustafa Kamalak'ın yüksek sesle olayı tüm Türkiye'ye mal edecek şekilde tepki vermesi gerektiğine yönelik beklentimdi. Zübeyde Hanım eşinin de oğlu Furkan Kamalak'ın da olabilecek en üst derecede kendisine sahip çıktıklarını belirtti. Ben de bu husustaki bana yönelik eleştiriyi gönlü kırılanlardan özür beyanıyla size aktarmak istedim.